Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Xiaomi marka telefonlarda AirPods bağladığımızda hem hoparlörden hem kulaklıktan ses geliyor. Bu sorunun çözümünü göstereceğim. İnternete bakıp bir sonuç bulamadım. İmkansızlıklar insanı mucit yapar lafı gibi kendim buldum. Şimdi AirPods'umuzu açalım. Şimdi ayarlara girelim. Bluetooth. Burada benim AirPods'umu görüyorsunuz. Telepod. Yanındaki oka basarak ayrıntılı ayarlarına girelim. En aşağıda mutlak ses görüyorsunuz. Bu açıksa kapatın. Medya sesi var. Bunu da bir kapat aç yaparsanız çok iyi olur. Kapalıysa da açık duruma getirin. En üstte de aramalar var. Bunu da bir kapat aç yaparsanız sorunun çözüleceğine inanıyorum. Çünkü ben de böyle çözüldü. Videom katkıda bulunduysa beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim.